Bugün çok mutluyum. Sabaha çok bereketli bir hayırlı bir işle başladık. Günümüzün hayırlı geçeceğinin de en büyük göstergesi inşallah. Çünkü bizim toplumumuzun temeli aile. Aile bizim için çok önemli, çok kıymetli yapı taşımız. Ailemizin de huzuru, mutluluğu için ve bizim geleceğimiz için hepimizin en önemli şeyi evlatları. O yüzden evlat hepimizin hayatında makamımız ne olursa olsun en önemli unsurlardan bir tanesi. Ama zaman zaman bazen evlatla, bazen de evlatsızlıkla sınav oluyoruz. O yüzden bize düşen şey işi kolaylaştırmak, yardımcı olmak, bu durumda olan ailelere destek olmak. Özellikle e, göç alan bölgelerdeki ailelerin yanına gittiğimiz zaman ben kadın ve anne olunca anneler ve e, kadınlar bana daha çok kolay derdini anlatabiliyor. Çok e, rahat bir şekilde gelip böyle bir sorunlar olduklarını, bu şehirde bunu yaptırabilecek ücretsiz sistemin olmadığını, bundan dolayı da çok büyük sorun yaşadıklarını söylediler. Bu talep üzerine biz hemen talep topladık. Daha hiçbir şey yokken sekiz yüz ailenin bu şekilde evlat bekleme, evlat edinmek için, e, tüp bebek yaptırmak için sırada beklediğini gördük. Allah'ın izniyle umudum şöyle bir yıl sonra hepsinin kucağında evlatlarıyla, tüp bebek bir de ikiz oluyor, ikizleriyle gelmesi inşallah bunu diliyorum. Bize düşen şey vasıta olmak, yardımcı olmak. Yüce Mevlam inşallah buna e, sonunu getirecektir ve annelerimizi evladına kavuşturacaktır diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, Batana babana rahmet. Eskişehir'de yaptım.
Eskişehir'de.
Eskişehir'de yaptırdım. Allah razı olsun.
Tüp bakanken yaptırdığımız bakanım.
Evet. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Emir Mustafa Emir.
Bakanımın ikizleri var.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek Beyefendi'yi mikrofona davetle arz ediyorum efendim.
Emir,
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızı yine Nova Fertil'i canı gönülden tebrik ediyorum. seksen Bacımızın, kardeşimizin tüp bebek sorununu ücretsiz bir şekilde karşılayacaklar. Bu konuda çalışma yapacaklar. Allah hayırlı kılsın. Ben şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah tabii ki Sağlık Bakanlığımızla da bu çalışmaları daha ileri düzeye taşıyacağız ve seksenden çok daha fazla kardeşimize bu imkanı Gaziantep ölçeğinde ulaştırmış olacağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Ee, gerçekten sosyal ve cidden e, çok sıkıntı yaratabilecek bir konu. Bizler bu işin içinde çok yakından e, olaya şahit olduğumuz için insanların mağduriyetini, çektikleri sıkıntıları çok iyi biliyoruz. Ee, Sayın e, Belediye Başkanımızın bu konudaki hassasiyeti gerçekten takdire şayan bir hassasiyet. Ee, böyle bir proje ortaya çıkınca biz de ne yapabiliriz deyip elimizden gelen ufak da olsa bir katkı yaparak bu şekilde e, hem Gaziantep halkına hem çevre illere e, yapabileceğimiz bir katkı e, olarak böyle bir projede yer aldık. E, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz bu konudaki hassasiyetleri için.
Allah ben yardımcı olayım size. Katkım olsun.
Yok, şunu aileleri de alalım yanımıza bakalım. Şöyle, şöyle alayım. Oy oy oy.
Protokol imzası tamam. Hayırlı olsun diyoruz. Kutluyoruz.